Kadıköy'de bir pazarda öldürülen Ahmet Minguzzi davasında beklenen gün geldi. 24 yıla kadar hapis sistemiyle yargılanan iki kişi bir kez daha hakim karşısına çıkacak. Gelişmeleri muhabir arkadaşımız Samet Öztaylan ve kameraman arkadaşımız Arif Soner Kalkan takip ediyor. Bugün davanın 3. duruşması görülecek. Samet, neler bekleniyor? Karar çıkar mı? Sözü hemen sana bırakalım.
Günaydın. Öncelikle bugün bir karar olup olmayacağında ihtimaller dahilinde bahsedebiliriz. Çünkü bugün 2 değil 4 sanık hakim karşısına çıkacak. Çünkü ilk iki duruşmada gelen ilk görüntülere istinaden iki kişi, iki şüpheli sanık olarak hakim karşısına çıkmıştı. Ancak ikinci duruşmadan bir gün önce yeni görüntüler ortaya çıktı ve orada o sanıkların pazar yerinde iki kişi değil 4 kişi olduğu ortaya çıkmıştı. Ve hakim de hemen o diğer iki şüpheliyi de dava sürecine dahil etti ve bugün ilk kez 4 kişi, 4 arkadaş o bölgede Ahmet Minguzzi ile tartışan, onu tartaklayan, onu tehdit eden 4 kişi hakim karşısına çıkmış olacak. O yüzden bugün diğer duruşmalardan farkı 4 kişinin gerçekten bugün o pazar yerinde kaç kişi ise o kadar kişinin hakim karşısına çıktığı ilk duruşma olacak. O yüzden bugün normalde iki sanık olsa bir karar duruşmasından bahsedilebilirdi, ancak bugün 4 şüpheli hakim karşısına çıkacağı için uzama ihtimali daha fazla olarak görebiliyoruz. Dördüncü duruşmada büyük ihtimal bir karar çıkabilir. Tabii ki bugünkü duruşmaya bağlı olarak bu da değişkenlik gösterebilir. Çünkü hakimin isteyeceği bazı talepler olabilir. Bugün hem tanıklar hem de o 4 sanık tekrar dinlenecek ve çapraz sorgular yapılacak. O yüzden olası bir çelişki durumunda bugün belki de duruşma bambaşka bir yere evrilecek. Şu an henüz adliye açılmadı. Henüz o kalabalığı da göremiyoruz diğer iki duruşmada yaptığımız yayınlardaki gibi. Ancak bugün de bir kalabalığın beklediğini söyleyebiliriz. Çünkü Trabzonlar platformu günlerdir, hatta birkaç haftadır bugünü işaret edip hep beraber toplu bir şekilde gelelim diye ilçelerde yavaş yavaş örgütlenmeye başlamıştı. O yüzden bugün burada Ahmet Minguzzi'ye yine büyük bir desteğin beklendiğini söyleyebiliriz. Peki ikinci duruşmayla üçüncü duruşma arasında neler olmuştu? O iki duruşma arasında yaklaşık 42 gün içinde 3 yeni dava daha görüldü. İkisi tehdit, biri ise mezar tahrip davasıydı. İlk duruşmada 5 sanık yargılandı. 18 yaşından küçük 5 sanıktı. 4'ü tahliye edildi. Bir kişinin ise yargılanmasına, cezaevinde yargılanmasına devam ediyor. Mezar tahrip davasında da 2 yıl 6 ay hapis cezasıyla yargılanıyor yine. Ve geçtiğimiz hafta yeni bir duruşma daha vardı. Yine tehdit davasıydı. 18 yaşından büyük 2 sanık yargılanıyordu. Onların Duruşması ise 25 Haziran'a ertelendi. Bugün için şöyle de bir gelişme var. İtalya Başkonsolosluğu bugünkü duruşmayı izlemek için iki kişiyi yetkilendirdi ve mahkemeden onların da duruşmaya dahil olması için izin talep etti. Bugün yaklaşık bir saat sonra, 1,5 saat sonra o iki kişinin de, iki yetkilinin de duruşmayı izleyip izlemeyeceğini tabii mahkemenin kararını öğrenmiş olacağız. Ancak bugün yine bahsettiğimiz gibi büyük bir kalabalığı bekliyoruz. Anne Yasemin Minguzzi ve Andrea Minguzzi'ye ve bugün de olası bir durum, tabii ki bir karar da çıkabilir. Ancak bahsettiğim gibi az önce de bugün 4 sanık yargılanacağı için çapraz sorguların ve tanıkların tekrar dinlenmesinin, hatta bugün pazar yerindeki tanık da dinlenecek. Aynı zamanda ilk müdahaleyi yapan tanık da dinlenecek. Hatta o bıçak darbeleriyle saldıran saldırganın bıçağı aldığı tezgahın sahibinin de bugün yine dinlenmesine karar verilmişti. O yüzden bugün biraz daha duruşma uzayabilir. Belki karar çıkabilir ama dediğimiz gibi dördüncü ya da beşinci duruşmaya sarkma ihtimali de fazla. Özetleyecek olursak şu anda Anadolu Adliyesi'ndeyiz ve yaklaşık 1,5 saat sonra bu duruşma saatler 10'u gösterdiğinde, yaklaşık 2 saat diyeyim, duruşma başlayacak ve bu defa o iki sanık, ilk iki sanık bu üçüncü kez hakim karşısına çıkacak. Diğer iki sanık da yeniden ilk defa bu duruşmaya eklenerek yine hem aileyle hem de mahkeme heyetiyle yüzleşecekler.
Samet, hem sana hem de Arif Soner'e çok teşekkür ediyorum. Davayı takip